Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz uykudan uyandık Ekin Uğra Hanım'la. Eşim şimdi bizi hastaneye götürüyor. Biliyorsunuz bende fıtık vardı. Onun için beyin cerrahına gitmem lazımdı. Randevu saatimiz, günümüz geldi. Şimdi Tatvan Hastanesi'ne doğru gidiyoruz. Dur bakalım orada ne diyecekler, nasıl olacak bakalım. Vallahi nasıl bir yer ben de bilmiyorum. İnşaat var herhalde. Ee, arkadaşlar girdik beyin cerrahına. Bize M R'a sıra verecekler. Bakalım bu ne zamana verecek. M R'da sıra almaya geldik. Ee, şöyle Yeşilcan'da görmüştüm bunu. Ben de hemen böyle aldım iri iri zeytin. İlk defa ben BİM'de olan bir şeyi bulabildim. Bitlis'te doğru dürüst yani aktüel ürünlerini göremiyorum. Şöyle tavuklar da aldım arkadaşlar. Pirzola, pirinç pirzola, şöyle göğüs aldım. Şu sakızları çok severim ben. Şöyle hazır şey aldım. Pasta keki. Bunu daha çok şey yapıyorum arkadaşlar. Tiramisu falan yaparken böyle hazır kek kullanıyorum. Güzel oluyor. Şöyle pudra şekeri aldım. Yine şöyle tavuklar falan arkadaşlar. Bunlar tam tamına ne kadar tuttu? Hemen şöyle bir bakayım. beş yüz elli yedi lira tuttu. Zaten tavuk alınca arkadaşlar o şekilde tutuyor. Ha bir de ben şöyle bir şey de aldım arkadaşlar. Cilt bakımı için Nivea'nın ürünlerini ben çok seviyorum. Bunu da deneyeceğim. Arındırmak için. Hemen deneyelim. Sonra sizin.
Akşam yemeğimde ne var arkadaşlar? İçli köfte. Daha önce yapmıştık hatırlıyorsanız, buzluğuma atmıştım. Hemen böyle pratik bir yemek oldu. Vallahi üç çocukla nasıl yetişiyorsunuz derseniz inan ki böyle hazır. Daha önceden yapmış olduğum şeyleri koyuyorum dolaba. Bu şekilde yetişmeye çalışıyoruz.
Nar.
Var işte. Nar diyorsun. A.
Mantar.
Tamam.
Çilek.
Aferin. Hadi diğerlerine A'yı yazıyoruz. Ok yönünde daha önce gösterdiği gibi.
Hı hı.
Her okuduğunu, yazdığını oku lütfen.
A. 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 A.
Diğerini de oku.
L.
Oku.
E L. Benim ödevim bitmek üzere.
Yemeğimizi yedik, çayımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi eşimle şöyle bir çay keyfi yapalım. Bize afiyet olsun.